Bu hafta kadınların istihdamını destekleyen güzellik ve eğitim merkezi olan Estel World'e konuk olduk. Aldıkları eğitimleri hem öğrencilerin ağzından hem de kurucusu Saniye Ünal'dan dinledik. Evet, şu an Estel World Güzellik Salonu Eğitim Merkezi'ndeyiz. Yanımızda da eğitime yeni başlayan kursiyerlerden, öğrencilerden bir tanesi var. Öncelikle onu tanımak istiyoruz. Merhaba, adınız nedir?
Hatun.
Hatun Hanım, şu an yapacağınız işlemin adı ne?
Galvani işlemi yapıyoruz. Productları yükleyerek, frekansları vererek, işleme destekleyerek derinin altında bu yüklediğimiz vitaminleri, daha doğrusu cildin emmesini bekliyoruz.
Çok güzel.
İnce çizgilere, kırışıklara, aynı zamanda hasarlı ciltleri onarmaya çok işe yarıyor.
Çok güzel. Gayet güzel bir uygulama gibi gözüküyor. Peki siz biraz sürecinizden bahseder misiniz? Bir eğitime dahil oldunuz. Ne kadar süredir eğitim alıyorsunuz?
Aşağı yukarı 2 aydır bu eğitime girdim. Saniye Hanım'a bir arkadaşımın önerisiyle geldim. Ev hanımıydım. Meslek yapmaya geldim.
Şahane, harika. Şu an ve yeni beceriler öğreniyorsunuz. Bunları ne yapmayı, nasıl kullanmayı düşünüyorsunuz?
Kendimi geliştirerek bu alanda ilerletmeyi düşünüyorum.
Evet, bir başka öğrencimizin yanındayız. O da farklı bir uygulama yapıyor. Öncelikle onun ne olduğunu öğrenelim. Merhabalar, şu an ne yapıyorsunuz?
High frequency yapıyoruz. Radyo frekanslarıyla cilde oksijen veriyoruz. Alt tabakasına inerekten cildi tedavi ediyoruz açıkçası. İnce kırışıklıkları yok ediyoruz. Bu tedavi özellikle akne tedavisinde çok iyi. Akneli ciltlerde. Renk açıcı, pigmentation olduğunda, yani ciltte kararma, renk farklılıkları olduğunda onları tedavi ediyoruz.
Şahane gerçekten. Gerçekten böyle çok işlevsel bir uygulama gibi gözüküyor. Peki siz ne zamandır bu eğitimden geçiyorsunuz?
Mart ayından beri başladık biz de. Öncesinde benim kendi iş yerim vardı. Ama hayalim hep beauty okumaktı.
Aa, ne güzel.
Bir arkadaş tavsiyesiyle Saniye Hanım'ın kursuna katıldım. Çok beğendim, memnunum, her şey yolunda. Her geçen gün farklı bir şey öğreniyoruz. Kendimi geliştiriyorum ve hayallerimin peşinden gidiyorum.
Harikasınız gerçekten. Özellikle kadın girişimciliğin istihdamı vesairesi çok önemli bir konu. Peki bundan sonraki hedeflerinizde neler var?
Yavaş yavaş kendimi geliştirmek istiyorum. Ben de arkadaşım gibi mümkün olursa ileride kendi iş yerimi açmak istiyorum.
Şahane. Peki en çok keyif aldığınız bu ders sürecinde en çok keyif aldığınız ya da en zorlandığınız uygulama ne oldu?
Zorlandığımız demeyelim de daha çok severek yaptığım cilt analizleri oldu. Ciltle ilgili bilgiler oldu. Lazer hoşuma gidiyor. Makineleri her gün değişik makine görüyoruz. Bunları kullanmak hoşumuza gidiyor.
Çok güzel.
Farklılıklar.
Çok güzel. O zaman size de kolaylıklar dileyelim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet, şu an sadece yeni öğrenciler yok burada. Aynı zamanda mezun olup yeni öğrenciye destek olan öğrenciler ve stajyerler de var diyelim. Onlardan biri yanımızda Asya Hanım. Öncelikle süreç sizin için nasıl geçti?
Güzel geçti her şey. Biraz ilk zaman tabii ki zorluk çektik ama şu an gayet profesyonel yapabiliyoruz. Her şey iyi gidiyor. Hocamızın desteğiyle güzel geçti.
Çok güzel. Siz buradan mezun oldunuz değil mi?
Burada mezun oldum. 6 ay bir sürecimiz oldu.
Hı hı.
Şu an iyiyiz. Yani arkadaşlarıma yardım amaçlı geldim buraya.
Hı hı.
Geliyorum. Burada olmayı da seviyorum. Bırakamıyoruz, sürekli gelip gidiyorum.
Aa, ne güzel. Bağımlılık yaptı herhalde eğitim almak.
Evet, bağımlılık oldu. Evet, öyle oldu. Güzel, her şey iyi. İnşallah ileride kendi iş yerimizi kurmayı düşünüyoruz.
Hı hı hı. Evet, bir taraftan öğrencilerin eğitimleri devam ederken bir yandan da eğitmenimiz Zeynep Hanım'ı yakalamışken ona da sormak istedik. Zeynep Hanım, siz buradan hem mezun oldunuz, şimdi eğitmen olarak çalışıyorsunuz. Nasıl geçti sizin için bu süreç?
Ben ilk olarak burada başladım. Eğitim aldım. Yaklaşık 6 aylık bir eğitim sürecini tamamladıktan sonra başka bir eğitimle birlikte eğitmenlik eğitim de alarak şimdi burada arkadaşlarımızla beraber çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Hı hı hı.
Tabii kolay olmuyor hiçbir şey. Pandemilere de denk geldiğimiz için bizim sürecimiz daha da fazla uzadı bu nedenle.
Evet.
Ama ilk açıldığı günden itibaren aralıksız bir şekilde çalışmaya devam ettik. Hala da çalışıyoruz gördüğünüz gibi.
Çok güzel. Arı gibi gerçekten öğrenciler de çok aktifler. Nasıl, memnun musunuz performanslarından?
Kesinlikle hepsinin enerjisi çok güzel. Hepsi elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Çünkü buraya gelme amaçları zaten öğrenmek.
Hı hı.
Öğrenmek için gelen insanlar da boş durmayı sevmezler doğal olarak. O yüzden çok hızlı bir şekilde ilerleyerek devam ediyoruz.
Kesinlikle. Bir dönem siz de öğrenciydiniz buradan. Şimdi eğitmen oldunuz. Onlar için büyük bir motivasyon olsa gerek.
Kesinlikle, çünkü ben kendi öğrenciliğim de yakın bir süreç olduğu için onlarla bütün problemlerimizi paylaşabiliyoruz.
Hı hı.
Daha rahat oluyorlar benimle birlikteyken.
Evet.
Aynı yoldan geçtiğimiz için o yüzden bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Tabii.
Her şey gayet güzel devam ediyor.
Çok güzel. Buradan yeni kursa başlamak isteyenlere neler söylersiniz? Böyle bir eğitim almak isterlerse.
Kim yeniden doğmak istiyorsa diyelim tabiri caizse gelip burada kendisine uygun bölümlerde eğitim alıp iş hayatına atılabilir.
Evet, şu an Estel World Eğitim ve Güzellik Merkezi'nin kurucusu Saniye Ünal'la birlikteyiz. Az önce süreci öğrenci ve eğitmenlerden dinledik. Şimdi biraz da kurucusundan dinleyelim. Saniye Hanım, tebrikler, gerçekten çok güzel bir akademi ve öğrencilerle birlikte harika, şahane bir eğitimden geçiyorlar. Nasıl başladı bu süreç?
Teşekkür ederim. Yaklaşık 8 yıldır bizim eğitim okulumuz var. Özellikle sizin geldiğiniz dönemlerde biz güzellik üzerinde eğitimler veriyorduk. Hala devam ediyoruz. Bunun üzerine yeniliklerimizi kattık. Kuaförlüğü ve berberliği koyduk. Yaklaşık 2 yıldır da bizim kuaförlük ve berberliğimiz var. Dolayısıyla öğrencilerimizi 6 ay içerisinde mezun ediyoruz. 6 aydan sonra öğrencilerimiz benim ihtiyacım varsa ben kendi öğrencilerimden beraber çalışıyorum, alıyorum ihtiyacım olduğu kadar işçiyi. Böyle bir ekip kurduk biz. Verdiğimiz diplomalar bizim dediğimiz daha önceki her röportajda söylediğim gibi uluslararası geçerliliği var, iş açma hakkına sahipsiniz, çalışma hakkına sahipsiniz. Kapsamlı bir diploma. Böyle güzellikler yaptık. Özellikle her defasında söylüyorum zaten. İngilizce bilmiyorum, artık çocuklarımı yetiştirdim, ne yapabilirim, nasıl çalışabilirim diyenlere biz kapımızı açtık. Zaten benim temel düşüncem de buydu. Özellikle diyordum, ben de çok iyi İngilizce konuşan biri değilim. Elimde geldiği kadar kendimi idare edebilecek bir şekildeyim. Onun için böyle bir şeye ihtiyaç duydum. Bizim kadınlarımız evde kalmasın, ailesine katkıda bulunsun, kendi ayaklarının üzerinde durabilecek şekilde kapılarımızı açtık. Onlara eğitimler veriyoruz. Bazı öğrencilerim kendilerine yer açtılar. Bazıları bir yerlerde çalışıyor. Bazıları ülke dışına gitti, oralarda açtı. Çok güzel şeyler yapıldı. Ben eminim ki bundan sonra daha güzel adımlar atacağız.
Çok güzel. Özellikle kadın istihdamını destekliyorsunuz. Kadın girişimciliğine alan açıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey.
Kesinlikle ben dediğim gibi ben ilk geldiğim dönemlerde çok sıkıntılar yaşadım. Ondan dolayı ben kendime bir söz verdim. İlerleyen dönemlerde ayaklarımın üstünde durabilirsem bütün kadınlara yardımcı olacağım diye. Şükürler olsun başardık onu da. Elimize geldiği kadar herkese destek vermeye çalışıyoruz.
Harika gerçekten. Öğrencilerle konuştuk. Hatta buradan mezun olup eğitmen olan arkadaşlarla da konuştuk. Dolayısıyla herkes çok memnun süreçten. Peki buradan mezun olacak kişileri neler bekliyor?
Burada mezun olacak kişileri bizim ekstra bir eğitim daha koyduk. Öğretmenlik eğitimi. Buradan mezun olan kişilerimiz, öğrencilerimiz eğer öğretmen olmak istiyorlarsa tekrar bize başvurup öğretmenlik belgelerini alabilirler.
Bir yerlerde, kolejlerde öğretmenlik yapabilirler ya da dediğim gibi kendi okullarını açmak isteyenler olursa açma şansları olabilir. İş yerleri açabilirler. Her şeyi yapabilir. Bütün imkanlar var. Çünkü dediğim gibi bizim verdiğimiz diplomalar gerçekten çok kapsamlı, uluslararası geçerli bir diploma.
Hı hı. Çok güzel. Gerçekten imkanlar da çok elverişli. Bütün buradan herhalde kadın girişimciliğine destek veren biri olarak herkese buradan ne söylersiniz?
Tekrar söylüyorum, kimse evde kalmasın. Lütfen ille şart değil güzellik ya da kuaförlük eğitimi ya da berberlik. Herhangi bir dalda kendini geliştirebilecek bir şekilde artık kendi alışverişlerini bağımlı kalmadan yapabilecek bir şekilde ayakta kalsınlar lütfen. Herkesi bekleriz. Herkesi bizim kapımız açık. Kuaförlük, berberlik ve güzellik eğitimlerimiz, aynı zamanda öğretmenlik eğitimlerimiz var. Ne zaman istiyorlarsa bir telefon ucundayız.
Harika, şahane. Çok teşekkürler Saniye Hanım.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.